Şube radıyallahu anh. Şube radıyallahu anh hazretlerinin nurlu kabri, eğri kapının üstünde sur içinde yer almış. İstanbul'umuzdaki şehit sahabeler genellikle sur diplerinde şehadet şerbetini içmişler. Kanlarının aktığı yerde gür gür ağaçlar fışkırmış topraktan. Şube radıyallahu anh hazretlerinin kabri, Fatih'in ordusundan Avcıbaşı Mehmet Bey Camii ve kabristanında yer almış. Şimdi ne kabristan ve ne de cami kalmış. Şube Hazretlerinin kabri şerifinin sokağa bakan duvarında, hacet penceresinin üstündeki kitabede sülüs yazıyla Ashab-ı kiramdan Şube radıyallahu anh hazretlerinin merkatleridir yazmakta. Hacet penceresinin sağındaki pencere üzerinde şefaat eylesin dersen Resuli, devamı da soldaki pencere üzerinde şöyle, ziyaret eyle ashab-ı şubeyi yazmakta. Sultan Mahmud Han'ın tuğrası da yine cephede yerini almış. İçerisi cennetten bir köşe. İşte huzur. Asude bir ferahlık. Mutlu bir sessizlik. Sevgili Peygamberimiz her yıl Uhud şehitlerini ziyaret ederdi. Uhud'da Şe'b'ın mevkiine vardığı zaman yüksek sesle "Sabrettiğiniz için selam olsun size. Ahiret saadeti ne güzeldir." ayetini okurdu. Uhud şehitleri anıldığı zaman, "Vallahi ashabımla birlikte ben de şehit olup Uhud dağının bağrında gecelemeyi ne kadar isterdim." buyurmuştu.
Hadisi şerif. Peygamberleri zikretmek ibadettir. Salihleri zikretmek günahlara kefarettir. Ölümü zikretmek sadaka vermek gibidir. Kabri zikretmek sizi cennete yaklaştırır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, onlar gönderilen selamları kıyamete kadar alırlar. Biz de selamlarımızı yolluyor ve şefaatlerini bekliyoruz.